Bismillahirrahmanirrahim. Büyük Allah'ın adıyla. Selamun Aleyküm herkese. Ben Ahmedullah Nazeri. Bu yaş ve kalkınma derneğinin Kunduz Vülayetindeki mesulüyüm. Bugün 31 Mayıs 2021. Burası Güney Türkistan, Afganistan, Kunduz Vülayetindeki Mecnun Köyü'nün Mescidi Camisi'nde Ahde Vefa Turan Birliği Derneği tarafından organize edilen e, Sukkaya Hayratımızı 161. Sukkaya Hayratımız Hacı Derviş Kelek ve Hacı, Sultan, Hacı Sultan Kelek adını açtık. Allah kabul etsin. Kelek ailesinin suhku hayratı bu mescitte kazılma sebebi iyi bir şekilde muhafaza olması ve bu köydeki yaşayan ahali bu su köy iyi bir şekilde kullanmasıdır efendim. Ee, Kelek ailesinin su Allah devresinde kabul olsun. Ve ahdi vapa birliği derneğine ayrıca teşekkür ederiz. Allah razı olsun. İyi ki varsınız. mineşşeytanirracim. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا صَاحِرٌ أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن اللهم اغسل خطايانا اللهم بارك بيني وبين خطاك بين المشرك والمغرب وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وآله وآله